Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Imposter'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün sizlerle beraber Imposter'a birkaç kod gelmiş. Kod yeri nerede? Ha, burada. Şimdi kod yerine diyoruz ki internetten araştırdım bu arada. Free skins. Hemen yazalım. Free. Bu arada şu anda önümde. Büyük küçük fark ediyor mu bilmiyorum ama şöyle free. Free, free, free skins. Bu arada böyle bir şey oldu mu? Herhalde hiçbir şey olmadı. Kaçırmış olabiliriz. Neyse, yeni kodlarla efsane bir bölümümüzde karşınızdayız. Bu arada benden şüphelenenler illaki vardır. Bu arada şu anda masumuz. Görmeyenler varsa söyleyeyim. Completion'ları koy. Tamam. Bu görevimiz tamamlandı. Burada başka görevimiz yok. Şimdi hemen bu kapımızı da açalım. Kırmızıdan tırsmadım değil. Ah. Öldük. Neyse, bizim için iyi oldu bu. İyi olmadı aslında ama olsun. Ondan zaten şüpheleniyordum. Işıklar kesildi. Sıkıntı yok. Hemen yapalım aynı görev. Hemen görevimizi tamamladık. Şunun oradayım. Ama ben tamir edemiyorum. Hemen şuradan gidelim. Şu görevimize. Bakalım o görev neymiş? Bu görevi ilk kez görüyorum. He, böyle bekliyorsun. Tamam. Güzel. Güzel. Işıkları açıldı. Hadi. Evet. Aha. Ceset bulundu. Benim cesedimi buldular. Biz bir şey yazamıyoruz böyle. Gala gala gala. Aslında çıkıyor bile. Me dead. Ya. Ben öldüm. Ben öldüm. Acaba çıkıyor mu? <laughs> Çıkıyorsa çok komik olur ya. Ay ay ay. Çok komik ya. Benim yazdıklarım çıkmıyordur ama büyük ihtimalle güzel olurdu çıksaydı. Black. Orange. Yazalım da. Bu arada ben turuncu yazmayı bilmiyorum onu. Spoopy. Bu arada çıkmıyor büyük ihtimalle.
Değildi. Ya boşu boşuna attık. Kaybettik zaten. Poppy. Artık nasıl okunuyorsa ne diyeyim. Falan yazıyorlar. Hadi. Hatırlamıştım ama. Neyse bu bir daha deneyelim mi? Yok, Secret Ending'i deneyelim. En azından bunun yarısını yazmayı biliyorum. Evet, Secret. Birleşik bu arada. Fark eder mi ki? Büyük küçük. Neyse ben büyük yapayım şunu da Secret. Neyse. Secret Ending. Tamam, Secret Ending yazdık. Gönderdik. Dedim. Hiçbir şey olmuyor. Bu kodlara güvenmeyin. Bildiğimiz önünde duruyor, aynısını yazdım. Bu arada imposter olduk. İkinci imposter oluşum. Bu arada açıklamaları da okumayı unutmayın. Burada görevim varmış. Çaktırmayın. Bu arada kullanımız var. Oyunu zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Anlatmamıza gerek yok. Artık herkese güvenebilirim. Çünkü benim o. Evet. Hı? Hı? Evet, ne oldu ya kardı? Ne oluyor? No. Reported job. Yeşil benden şüpheli. Neredeydi o Black. Yes Black. Evet Black. <laughs> Evet. Nasıl Black? Run. Ben reportladım bak, benim reportladığımı sanıyorlar. <laughs> Oraya girdiğimi falan sanıyorlar. Aslında ben oradaydım. Kapı kilitliyken onu öldürdüm. Kapı ondan sonra açıldı. No pink. Hayır. Me. Ben. Hayır ben. Değilim yani. No diyeyim. Hayır. Hayır.
Ben hayır. Hayır, ben hayır yazdım. <laughs> Kendi takım arkadaşımı sattım. Acaba böyle bir başlık mı koysam? Yoksa yeni kodlar mı yapsam da kodla pek alakası yok ya. Kodlar çalışmıyor. Evet, şu anda önümde bildiğimiz YouTube duruyor. Ve orada bir sürü şey var. Free skins, free secret ending filan. Hep duruyor. Burada aynılarını yazıyorum. Hiçbir şey olmuyor bana. Imposter'dı. Aramızda bir imposter var. Acaba kim yenerim? <laughs> Sabotaj mı yapsam acaba da ben kapı kilitlemeyeceğim. O kadar sabotaj yapmayı sevmiyorum. Bunu öldürebiliriz ha. Bu arada her şey. Hadi bye. Diğeri hayalet sabotaj yaptı. Benim arkadaşım. Burada biri. Ya bari en yakınından çıkayım da. Tabi daha bir tehlikeli. Vallahi kazanıyoruz da ben bu kadar hızlı kazanmak istemiyorum. Tap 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 tap. Tap, bas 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 bas. Hayır, kazanmak istemiyorum böyle. Hayır, o nasıl ya? Dur ben oksijeni bu anlayamadım. Kazandık be. Sabotaj yaptı bizim adam. Kazandık. Kazandık. Karalıyorum şu anda kağıt, öyle sesler niye çıkıyor dersiniz. Canım sıkılıyor. Arcade Rockstar diye bir şey kazanmışım. Yani ödül. Bu arada yeni map o da. Zaten oynamıştık. Takım arkadaşımı sattım. <laughs> Çok güzel bir başlık. Hemen kopyalamamla. Belli mi oldu? <laughs> Neyse. Güzel başlık he. Çok izlenir. Clickbait de değil hem de. Oo, mis mis mis.
Gelsin gelsin aboneler yani. Bu arada kanala da abone olmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim de. Unutmayın yani. Bazıları izliyor videoyu, beni takip ediyor ama abone olmuyor. Kardeşler siz niye abone olmuyorsunuz? Neyse 202 abonede kaldım ya. 204, 202. Tam hatırlayamıyorum. Bu arada şu anda crewmate'iz, yani takım arkadaşım. Diğerleriyle bu. Bak Cimri'den birazcık böyle. Cimri. Kırmızı kırmızı kırmızı. Oraya da biri girmişti. Kırmızıya oynayacağız. Şuradandı sanırım. Aynen aynen. Evet. Kırmızı havalandırmaya ne yaptığını gördünüz mü? Kırmızı. Kırmızı. Red. Kırmızı. Red. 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 Direkt red çünkü ben Vent'e girmeye çalıştı da. Red ya. Red. İşte kırmızı. Direkt ver. Ver bu. Bu ya Vent'e ne yaptığınızı gördünüz mü? Videoyu geri sarıp bakabilirsiniz. Hani Vent'e böyle bir girmeye çalıştı orada. Benim gözüm onu görüyor. Ben öyle gözüm bozuk değilim yani. Gözüm bozuk değil. Herkes oylandı. Ben de oylandım. Niye ben de oylandım? Bir tek ona oylandım. Ama kırmızıyı da vermişler. Ben atılırsam oyun bozuktur. Açık ve net söylüyorum. Ben atılırsam oyun bozuktur. Kırmızı. Kesin kırmızı. Artık net belli oldu, kırmızı. O kadar basit. Adamı hasta etme. Bak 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 bak. Sarıyla gitsin bir. Bak bak onları izleyeceğim ben. Bak bak. Sarıyla gidiyor. Böyle bak bak. Sarıyı öldürecek o. Sarıyı öldürecek. Ben report. Bak bak bak. Kapıyı kilitlememiş. Bak bu da olabilir. Onu oradan bir gitsin o.
Bak bak. Dur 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 dur. Orada ceset çıkarsa. Orada ceset çıkarsa. Kırmızı. Kırmızı, kırmızı, sana hiç kimse inanmaz. Kırmızı, kırmızı. Kırmızı abi net ya. Kamerayı da hemen şuradan bir. Dur dur dur. Hii. Sarıyla kırmızı. Sarıyla kırmızı. Belli. Sarıyla kırmızı. Sarıyla kırmızı. Onlardan uzak duracağız. Bak bak. Bunlar hep böyle oraya gidilmemesi için yapılan şeyler. Bu arada gerçek Among Us videosunun gelmesini istiyor musunuz? Yorumlara yazamazsınız. <laughs> Aç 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 aç. Çiz bak, 9 saniye kaldı. 9 9. Hii! Kırmızı değilmiş. Turuncu ya. Orange. Da ben hiç bulaşmayacağım. Direkt orange'a vereceğim. Çünkü kırmızı turuncuyla takılıyordu. <laughs> Bizi kakalamaya çalışmasın sakın. Orange ya. Orange. Orange böyle yazılmıyor da. Orange. Belli ya. Belli belli orange. Orange. Orange ya. What? What? <laughs> Ne? Çık. Elimi görüyorsunuz. Göremiyorsunuz. Heh, tamam. Bir kodu artık ne Secret Hat yazayım mı? Belki çıkarmış. Ay. Dur dur. Secret Hatta şunları acaba çıkacakmış. Tabii ki de çıkmadı. Game oyun şeyleri nasıl değiştiriyor? 11 kullanmış vay. Kullan. Bu arada bay bay diyeyim. Kayıtladı. Neyse. Hadi bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hadi bay bay.